Her ekonomik faaliyet ekolojiyi ve ekoloji de ekonomik faaliyetleri etkiler. Kızılcagün TV yayın koordinatörü Murat Özbülbül'ün hazırlayıp sunduğu Eko Yaşam başlıyor.
Evet, sevgili Kızılcagün TV izleyicilerimiz, Ankara'ya çok yakın Kutludüğün kasabasında diyeyim, mahallesi aslında.
Evet, mahallesi evet.
Mahalle, evet.
Eskiden köydü.
Beldeydi ve belediye başkanlığı vardı.
Beldeydi, belediye başkanı vardı. İşleri karıştırdılar. Neyse şimdi mahalle oldu. Neşe ve Salih Hanımların konuğuyuz. Taner abi olduğu için hemen anlamışsınızdır. Gene bir kooperatife, bir kadın kooperatifine geldik. Şimdi onları dinleyeceğiz ama önce size şunu göstermek istiyorum. Bu odun ateşinde pişmiş mis gibi ekşi mayalı kutludüğün ekmeği. Şimdi Ankara buraya çok yakın ama biz Ankaralılar bile bu ekmeği tanımıyoruz, bilmiyoruz. Çoğumuz tatmamışızdır, kıymetini de bilmeyiz. Ama yani hem tadı nefis, hem kokusu nefis, hem de çok sağlıklı. Evet Neşe Hanım, siz burada neler yapıyorsunuz? Kooperatifiniz nedir? Ne zaman kuruldu? Bu ekmekle ilişkiniz nedir? Buradaki ürünlerle, şuradaki ürünlerle.
Öncelikle nedir? Evet, hepsini tek tek anlatayım ben size. Öncelikle bizi bu konuda davet edip de bizi duyurduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Biz 2019 yılında kurulmuş bir kadın kooperatifiyiz. Bizim amacımız kendimize değil, evde oturan kadınlara bir katma değer kazandırmak için kurulmuş o niyetli bir kooperatif olarak kurulduk. Daha sonra lavanta bahçelerini yaptık. 20 dönümlük bir lavanta bahçemiz var. Tabii ki bu Mamak Belediyesi'nin bir bahçesi ama bize kullanım izni verdikleri için biz kullanıyoruz. Lavantanın her tohumundan, her dalından bile faydalanarak her işini yapıyoruz.
Şimdi burada gördüğümüz bütün lavanta ürünleri siz yani tarlada yetiştirilmesi dahil.
Biz bütün ürünler lavantanın ve evet ve biz yapıyoruz. Kendimiz üretiyoruz. Tarlada yetiştirilmesi dahil bütün her şeyiyle biz ilgileniyoruz.
Şu kolonya da dahil mi?
Kolonya da dahil. Kolonyamızı da evet.
Koklayalım. Test edelim.
Evet, test edin bakalım, beğenecek misiniz?
Sizlere de.
Teşekkür ederim.
Hani sizin ürününüz ama
Ha, teşekkür ediyoruz, çok sağ olun. Önemli olan sizlerin beğenisi tabii ki bizim için.
Müthiş. Müthiş.
müthiş.
Hakikaten müthiş.
Ne kadar böyle derin bir kokusu var.
Lavanta çok kıymetli bir şey. Değil mi?
Raihası var derler eskiden.
Rahiyası, evet, evet.
Evet, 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 evet.
Eskiler öyle der.
Eski dilde Çok güzel. Şimdi lavantanın faydalarını da soracağım size. Yani hangi üründe ne fayda üretiyor?
<laughs> Şimdi lavantadan önce kolonyamızı, sabunumuzu yapıyoruz.
Neler yapıyorsunuz lavantada onu da soracağım.
Sabunumuzda hiçbir kimyasal madde olmamak üzere doğal bir sabunumuzdur. Biz bunu şimdi böyle yaptık ama daha sonra bizim odun fırınımız var.
Şöyle rengine de bakalım.
Bu ekmeğe geleceğim onu anlatırken. O odun fırınından çıkardığımız külleri biriktiriyoruz. Onlardan da sabun yapacağız. Eski sistemle sabun yapmayı, geleneksel sistemlerle sabun yapmaya
Evet, geleneksel sabun.
Tabii sıcak da şu an.
yapacağız.
Bunun sevgili Merve detayını muhakkak çeksin. Görseli de çok güzel.
Evet.
Değil mi?
Taz ve huzur veriyor insana, değil mi görüntüsü?
Evet. Yani tablo gibi bir sabun. Taner abi.
Evet.
Hatta bu biraz daha farklı mı rengi? Ya da hepsi öyle mi?
Yok.
Hepsinin tabii dokusu,
Aynı.
Dokusu farklı.
Birazcık tabii şeyler.
rengi, kalıba döküldüğü andaki
Heh.
Fabrikasyon olmadığı için
yoğunluğu,
Evet, evet,
güzelliği orada zaten.
evet, el yapımı olduğu için farklı çıkabiliyor.
evet.
Evet, temizliğin dışında ne yapıyor bu? Yani belli ki sabun temizliyor.
Cilde yumuşaklık veriyor.
Hı hı.
Yumuşaklık verirken de kokusu da insana dinginlik ve huzur veriyor.
Şahane.
Biz bu sabunlarımızın keselerini de kendi atölyemizde, kendi ellerimizle dikiyoruz.
Öyle mi?
Her ilmeğinden dedim ya, her şeyiyle biz kendimiz ilgileniyoruz. Yani daha doğrusu kadınlara diktirip kadınlara biz bunları sattığımız ücretleri kadınlara geri evine döndürüyoruz. Onlara iş yaptırıp bunun parasıyla da kadınların evine bir katma değer sağlamış oluyoruz.
Çok güzel.
Harika, harika.
Bu yine lavanta yağımız. Lavanta yağımız sabit yağ olarak üretiyoruz.
Uçucu değil yani.
Uçucu değil, uçucumuz da var.
Hı hı.
Ama onu çok az ürettiğimiz için şu anda burada yok. Onun da üretimine çok hızlı bir şekilde başlayacağız.
Bu dermatolojik bir ürün mü? Yani ciltle ilgili bir ürün müdür?
Evet, ciltle ilgili bir üründür.
Yoksa
Elde yumuşaklık yapar. Hatta bunu hanımlar bir püskürtme şeyin içinde su koyup da bunu içinde çarkılayıp eve sıktığınız zaman evdeki mikropları öldürür. Evde bir dezenfektasyon yaratır.
güzel. Güzel.
Lavanta kokusuna böcek ve sineğin
Evet,
Gelmedi
gelmediğini duydum.
gelmiyor.
söylenir. Evet.
İşte onun için de gardıropların içine böyle lavanta keseleri hazırladık. Bu lavanta keseleri de evdeki o güvelenmeyi, gardıroptaki hem kokuyu sağlayacak hem de güve gelmesini önleyecek bir şekilde bunları hazırladık.
Bu çok sağlıklı çünkü eskiden şey koyarlardı. Naftalin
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 falan koyarlardı, kanserojen o.
konulurdu. Evet, aynen naftalin dışında.
Evet, kesinlikle.
Bunları da çekmeceler için yaptık. Birazcık tabii lavantamız var.
İçinde şey var, lavanta tohumları var.
Evet, lavanta birazcık bekleyince kokusu azalır ama şöyle birazcık ovuşturup uğraştığınız zaman o kokuyu tekrardan yaymaya başlar.
Güzel. Çok güzel.
Ya, sayın seyirciler, bu bir lavanta kesesi ama ya şunu Merve koyacaktır. Üzerindeki iş bile ne kadar böyle naif, ne kadar Emek.
Çok incelikli. Aslında o bir tasarım örneği. Buradan aslında Mamak Belediye Başkanlığı'na teşekkür etmemiz gerekiyor bize destekleri için. Çünkü bu keseler Mamak Belediyesi'nin aile merkezlerindeki hocalarımız tarafından bizim için tasarlanıp üretildi. İki formumuz var. İkisinin de tasarımı farklı. Bunlar dolap içi keselere eskiden ninelerimizde de vardı aslında bu tip keseler.
Hı hı.
Onlar da küçük işler yaparlardı. Hem ona atıfta bulunmak için. Hem de yeni çağın aslında çok böyle naylon, çok böyle plastik ürünlerine yenilmemek adına yapay diyelim, evet.
Yapay.
Bu keselere dokunduğunuzda lavanta kokusunu tekrar ortaya çıkarır. Buradaki lavanta istediği kadar kalsın, istediği sürede çekmecede dursun. Bunu böyle ovaladığınızda yine o kokusunu salar. Sizi dinginleştiren Neşe Hanım'ın dediği gibi o kokuyu hissedebilirsiniz.
Evet Neşe Hanım, sizin elinizde
Benim elimde de bir uyku gözlüğümüz var. Özel ipeklerle çıkaralım.
bunu paketinden çıkarırsak
Bunun içinde de yine lavanta var.
belki hijyenini bozmuş olacağız ama
Bunun içinde de yine lavanta var. Lavanta kokusu biliyorsunuz uyurken insanın uykusunu daha rahat getirir ve daha bir uyku rahatlığı verdiği için hanımlara ve beylere olmak üzere farklı renklerde böyle gözlükler, uyku gözlükleri ürettik.
Evet, siyah.
Ve yine küçük, evet,
Erkeklere siyah.
Yani tercih meselesi tabii.
yani <laughs>
<laughs> Bu bir dayatma değil.
krem de kullanabilirsiniz. <laughs> Yine şeyler için, bebekler için, huzursuz olan uykusu geç gelen çocuklar için lavantanın rahatlığını öne çıkarmak için onları da küçük böyle bebek yastıkları yaptık. Böyle kokusunu çocuk duyduğu zaman daha rahat, anneye de huzur vererek daha rahat, huzurlu bir uykusunu getirsin diye lavantanın böyle bir ürününü de yaptık.
tamamen doğal.
Evet, tamamen doğal.
Tamamen doğal.
Hiçbir endüstriyel katkı yok.
Hiç yok, hiçbir katkımız yok.
Kesinlikle yok.
Zaten lavantalarımız kendimiz topluyoruz ve kendimiz her şeyini çıkarıp öyle üretiyoruz. Buket olarak yine satıyoruz lavantamızı. Orada şeylerimiz de var, gelin taşlarımız da var. Lavantanın dediğim gibi sapından, çöpünden, her şeyinden faydalanıyoruz.
Harika.
Lavanta işimiz bu kadar diyeyim. Daha sonra başka ne işlerimiz var?
Evet, başka ne işleriniz var?
Ekmeğimize gelelim. Kutludüğün'ün burada imalathanelerimiz olduğu için buranın yıllar önceden geleneksel olan mayasından faydalanarak Kutludüğün'ün odun ateşinde pişirilmiş Kutludüğün ekmeği üretiyoruz, ekşi
Ekşi mayalı.
Ekşi mayalı.
mayalı. Ama bu ekşi mayalı ekmeğin biz coğrafi işaretini de Kutludüğün olarak başvurusunu yaptık. En kısa zamanda çıkmak üzere o da. Bir de Kutludüğün'ün az önce sizlere tattırmıştık.
Bir şey daha sorabilir miyim? Bunun unu da özel mi?
Yoksa sadece pişirme metodu ve
Unu pişirme metodu ve mayası özel.
mayası mı? Yani bölgesel, yerel bir bu da.
Buğdayı yok, özel bir buğdayımız yok. Tabii eskilerden yapılıyormuş ama şu anda onu üreten çok kişi kalmadığından dolayı normal üreten uncu fabrikalarından birinci sınıf aldığımız unlardan yaptığımız bir ekmek. Ama seneye inşallah buğdayımızı da biz kendimiz ekip, unumuzu da kendimiz yapıp bu ekmeği o şekilde üretmeyi düşünüyoruz.
Bir de kara taş değirmende öğüteceğiz değil.
<laughs> Evet, evet, aynen öyle.
O biraz zor olabilir ama neden
Evet, evet,
Taş değirmende
olmasın?
aynen, aynen, aynen öğütüp,
öğütüp kara fırında pişireceksiniz.
İmkansız değil.
evet, zaten kara fırınımız var, hazır. Yalnızca bir unu yapmamız var.
Ve sevgili seyirciler, zaten ekmekte o odun ateşinin füme kokusu var.
<laughs> Ateş kokusu.
Yani o ayrı bir rahiya veriyor.
Evet.
Evet, şimdi sözü soru sırasını Taner abiye bırakayım. O birazcık da kooperatifçilik kısmını irdelesin. Şu tarafta da şeyler görüyorum.
Kurutulmuş sebzelerimiz var.
Başka gıda ürünleri görüyorum.
Gıda ürünlerimiz var.
Sonra onun başında da tekrar konuşuruz.
Tamam.
Murat, program başlarken anımsadım, biz yaklaşık 7 ay önce Kutludüğün'de bir program yapmıştık. Bir toplumsal duyarlılık programıydı. Taş ocaklarıyla ilgili travmayı ekranlara getirmiştik. O günkü halimizi, ruh halimizi düşünüyorum. Hem üzüntüydük hem müthiş stres altındaydık ve sinirlenmiştik. Şimdi burada da böyle bir huzur içinde bir program yapıyoruz.
Lavanta etkisi.
Evet, hakikaten bir huzur programı çekiyoruz.
Lavanta dinginliği.
Bu ortalama bizim kadın kooperatifleri girişimlerini ekrana taşıdık. Ya, yanılmıyorsam 10 tane falan program çektin. Hiçbirinde açıkça söyleyeyim bu duyguları yaşamamıştım. Başka bir şey şimdi bu. Yani muhtemelen arılar da geldi, onlar da aynı duygular içindeler.
Teşekkür ederiz.
Demin buğdayı anlatırken, daha doğrusu bizim yaş mayalı, ekşi mayalı ekmeğimizi anlatırken bir tohumdan söz ettiniz. Yoksa ata tohumu meselesi de mi var burada? Öyle bir ilişkiniz var mı?
Evet, ata tohumu, evet öyle bir ilişkimiz var. Biz bu sene Türkiye'nin birçok yerinden, birçok ziraat odasından ve eski evlerde saklanan tohumlardan evet duran 61 çeşit tohum topladık.
Hı hı. Çeyiz sandıklarında.
Ve 61 çeşit tohumu da bizim eko bahçesi var yine o bahçede 300 adet yetiştirmeyi kendimiz fidesini yaptık ve yetiştiriyoruz şu anda da.
Müthiş. Hı hı. Hı hı.
Onları bu sene tohuma çevirip vatandaşa da dağıtmayı düşünüyoruz. Yani tarlası olan kişilere de ata tohumunu da vermeyi düşünüyoruz.
Müthiş.
Bunun içinde işte ne bulduysak kabağından, domatesinden salatası, biberi, yani kimde ne varsa kara sarımsağı, bütün o tohumları topladık ve şu anda yetiştiriyoruz. İnşallah onları da önümüzdeki sene herkesle paylaşacağız.
Neşe Hanım, bu aslında <clears throat> demin söylediğiniz 2019 dediğiniz bir şey olmamış, 2 yıl olmuş.
Çok iyi.
Yani 2 yıla Bu her programda da söyledik aynı sözcüklerle. Nasıl sığdırıyorsunuz? Hakikaten 2 yılda muhtemelen böyle bir şey denecek.
Kadın gücü diyeyim ben. Ha, kadın gücü diyeyim.
Çünkü genellikle bu işin tasarım meselesi bir yıl geçer. İkinci bir yılda da üretimin hazırlıkları yapılır. Belki 3. 4. yıla sarkar ürün ortaya koymak. Hakikaten şu masadaki ürünler ürün haline gelmiş, pazarda satılabilir noktaya gelmiş.
Evet, öyleyiz.
Nasıl bir performans bu? Yani kaç kişisiniz?
Nasıl bir performans?
Nasıl mekanlarda yapıyorsunuz? Nasıl bir örgütlenme? Sizi Tarım Bakanlığı mı destekliyor? Ticaret Bakanlığı mı destekliyor?
Her ikisi destekliyor diyelim.
Öyle mi?
Tabii kadın profilinde olan bütün bu çalışmaları sağ olsun Tarım Bakanlığı da destekliyor.
Mesela burada bir kalkınma ajansı var.
Ticaret Bakanlığı da destekliyor. Ticaret Bakanlığı'ndan geçen yıl biz KOPTES'ten makinalarımızı aldık. Bu işte sabun yapma makinesi, ürün kurutma makinesi, yani ürün derken bitki sebzelerin kurutma makineleri, öğütme makinesi, işte tartma makinesi, ambalajlama makinesi, distilasyon makinesi, hepsini sağ olsunlar onun desteğiyle aldık.
Ne makineleri? Sebze.
Bu sene de Tarım Bakanlığı'ndan da fide desteği aldık. Onlar yerli tohumlarla yapılmış tohumlardan bizlere fide verdiler. Patlıcan, domates, biber, salatalık, ata tohumlarını toplayıp onlar kendileri özel bir üretim yapmışlar. Onlardan da destek vererek bizlere o desteği de aldık. O desteklerle de güzel gidiyoruz ama bizim çalışan grubumuz, ekibimiz, yönetim ekibimiz diyeyim şeydir. Ben tasarıma bakıyorum. Diğer arkadaşımız işte hepimiz kadınız.
Herkes kadın değil mi bir kere burada?
Hiç erkek yok içimizde.
Bir programı biz yapıyoruz. Programı keşke Merve'ye yaptırsaydık.
<laughs> Değil mi?
Bütün kadınlarla çalışıyoruz. 5 tane sigortalı çalışanımız var. Sigortalı çalışanımız dışında da günlük işlerimizi yaptırdığımız kadınlara da günlük ücret vererek onlara da yine iş yaptırıyoruz.
Allah şahanesiniz. Bir de bu buraya bir yayın öncesinde bu kondu. Çok da ilginç bir adı var.
Ravak yoğurdu.
Iravak.
Evet, ravak.
Iravak.
<laughs>
Yoğurt da denmiyor aslında. Çünkü bu biraz kaymak bu, biraz tereyağı bu, biraz yoğurt bu.
Kaymak gibi bir şey. Ha. Evet.
Yani hepsinin karışımı
Olan bir ürün. <laughs> Muhteşem bir ürün.
muhteşem bir lezzet.
Evet.
İlk aklıma gelen de zaten bu ekmeğin bir diliminin üzerine bunu sürmek ve böyle yemek. Çocukluğumuzda salçalı ekmek yapardık.
Evet.
Onun benzeri.
O şeyler yerine, suni krem peynirler falan yerine.
Müthiş. Müthiş.
Evet, yerine bu yoğurtu nasıl yapılıyor biliyorsunuz mu?
Hı hı.
Bu yoğurt da 10 kilo sütten hemen hemen 1 kilo çıkan bir yoğurt.
Hayır, bilmiyoruz.
Sütün tamamen yağından ve kaymağından yapılan bir yoğurttur bu.
Oo.
Meşakkatli bir yoğurttur bu da ama lezzeti çok güzel.
Hı hı.
Biz bunun da coğrafi işaretine başvurduk ve bir haftaya kadar bunu da almış oluruz İnşallah.
Buna da onu soracağım. Alıyorsunuz.
Bunu aldığımız zaman da sizinle tekrar bir program yapmayı isteriz.
Çok güzel.
Biz zevkle yaparız.
Bu şey ama yine Kutludüğün, düğün ıravağı denecek buna.
Kutludüğün ravak yoğurdu.
Güzel.
Evet, aynen o şekilde.
Güzel.
Marka öyle olacak değil mi?
Marka o şekilde.
Yani Kutludüğün ekşi mayalı odun ateşinde pişmiş ekmek
O şekilde, evet. Tabii tabii.
Ekmek,
Ya Ankara'nın
ve Kutludüğün ıravağı.
burada kutlu düğünü belirtmek de çok önemli.
bu değerlerini kaybetmek istemiyoruz biz. Yani diyoruz ki bu değerler yaşasın, kaybolmasın.
Çok net söyleyeyim, ben böyle bir lezzetle daha önce hiç tanışmadım.
Müthiş.
Hiç. Hakikaten tanışmadım. Başka bir şey bu. Müthiş.
Ya kaymak desem kaymak değil, tereyağı desem tereyağı değil, yoğurt desem
Değil, evet. Değil. Yoğurt değil.
Yoğurt desen yoğurt değil hiçbiri.
yoğurt değil, peynir desem peynir değil, ravak.
Yok.
Bak, evet.
Güzel.
Bir de ekşi mayalı ekmekle de müthiş bir kardeş gibi oluyorlar.
Değil mi? Tahmin edebiliyorum. Evet.
Müthiş bir ekuri. Tavsiye ederim, bir parçanın üzerine sür ve ye.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kardeş gibi oluyorlar.
Evet, şimdi
İsterseniz bir de bizim kurutulmuş sebzelerimiz de var. Onlar da bahsedelim mi?
Güzel. Tabii tabii.
Bahçelerden ürettiğimiz.
Kamudan aldığınız destekle ürettiğiniz, makinalarla ürettiğiniz
Evet.
sanıyorum şurada
bir şeyden bahsediyoruz.
Ama
sergiliyorsunuz. Başına geçelim.
Geçelim.
geçelim mi başına?
Geçelim.
Evet sevgili seyircilerimiz, Neşe Hanım bizi şaşırtıyor. Siz hiç kavun kurusu duydunuz mu? Hiç kavun kurusu yediniz mi? Ya cips gibi son derece sağlıklı ve lezzetli.
Evet.
Nereden aklınıza geldi böyle bir şey? Ben çok şaşırdım duyunca.
Yani geçen yıl bizim bahçemizde kavunumuz ve karpuzumuz da vardı. Diğer sebzeleri kuruturken dedik ki bir de kavun da kurutalım acaba nasıl olur diye dilimledik, kuruttuk ve çok şahane bir şey ortaya çıktı.
Ya hakikaten çok lezzetli olmuş ya.
Hakikaten şahane o.
Evet, çok şahane bir şey çıktı.
Çok yaratıcı bir şey.
Çok, çok.
En son kalan kavunlarımızı kurutmuştuk. O yüzden azdı.
Ben merak ediyorum bu torbalardan başka neler çıkacak Murat? Neler çıkacak?
Torbalarda neler yok? Bu <laughs> nelerimiz var?
Başka neler var?
Kurutulmuş sebzelerimiz var diyeyim. Kabağımız var şöyle. Bunun çok güzel sarımsaklı yoğurtlu salatası olur.
Güzel.
Patlıcan kurumuz var.
Nasıl yapıyoruz?
Bunları önce suda haşlıyoruz. Tuzlu suda haşlayıp süzdürdükten sonra yoğurdun içine birazcık zeytinyağı, pul biber, karabiber ve de sarımsak koyup bununla karıştırdığımız zaman üstüne de biraz ceviz kızartıp koyduğumuz zaman çok mükemmel bir salata olur.
Ceviz kızartır dediğiniz nasıl oluyor?
Cevizle yağda biraz böyle kızartıyorsunuz. Mükemmel bir şey oluyor size, meze oluyor diye.
Ceviz kızartmak.
<laughs> Evet, çok mükemmel bir.
Yani kırmızı biber falan.
Bence televizyonlarda ilk kere duyuyoruz.
Evet.
Ben hiç duymadım. Ceviz kızartmak.
Tabii tabii, cevizi yağda şöyle bir kızartıyorsunuz ve bunun üstüne döküyorsunuz.
Allah Allah.
Çok mükemmel bir şey oluyor. Tavsiye ederim.
Peki.
Deneyeceğim.
Peki.
Deneyin. <laughs> Yine biber kurumuz. Bu biberin dolmalığı da var.
Hı hı.
Böyle küçük kızartılmış halde olanı da burada sarımsaklı yoğurtla çok güzel oluyor.
Ben size yardım edeyim.
Fasulye kurumuz.
Ve bir dolmalık biberimiz diyeyim.
Kurutulmuş biber, evet.
Patlıcanlarımız falan da var da buraya getirmemişiz. Daha sonra yine geleneksel usullerle yaptığımız domates salçamız.
Odun ateşinde,
Odun ateşinde geleneksel böyle annelerimizin, ninelerimizin yaptığı kazanlar içinde aynen öyle kaynatarak yaptığımız tek içinde koruyucu maddemiz tuzdur.
kazanlarda, üzerine tülbent sererek,
Başka hiçbir şey yoktur içinde.
hiç böyle koruyucu, antibiyotik falan hiçbir şey yok.
Evet, sıcak sıcak da direkt naylonlara konulmadan camın içinde vakumlayarak böyle hazırladık ve sağlıklı bir şekilde herkese sunuyoruz. Lezzeti de kıvamı da çok güzel. Yani kendimizi övmeyelim ama <laughs> övmeyelim ama çok güzel.
Övün övün, hak ediyorsunuz.
Burada yine elma sirkemiz var. Normal elma sirkemiz. O da pembe. Bunun da patentini almayı düşünüyoruz.
Murat, bu ne biliyor musun? Bu da elma ama bu Japon elması. İnanılır bir şey değil ya.
Yani evet, ilk defa duyduk.
Bildiğimiz küçük küçük elmalar, Japon elmalarının sirkesi.
Küçük küçük minik minik elmalar. Evet. Sirkesi. Ve faydası ve şeyleri de orada çok güzel yazıyor ama çok ince yazıldığı için şimdi
Bir web siteniz
Yok, ben
okuyamayacağım size.
var mı sizin?
okuyabiliyorum.
Bir web sitemiz var. Makkop.com. Bir de Habitat ve Birleşmiş Milletler'den aldığımız hibe ile e-sitemizi de kurduk biz. Şu anda e-sitemiz bizim yayında. Oradan da satış yapacağız. Satış yaparken de çok fazla komisyon almadan da bölgedeki vatandaşın ürünlerini de satmayı düşünüyoruz.
Güzel.
Katma değeri var veren bütün şeyleri yapacağız.
Sevgili Mert'e söyleyelim. Açıklamaya şeyi yazsın muhakkak.
Web sayfasının adresini
Web
Tamam.
yazalım.
sayfasını ve e-ticaret sitesinin adresini yazsın.
Ve bulgurumuz. Geçen yıl biz aslında kunduru bulguru aradık ama kunduru buğdayı eken çok azmış. Seneye inşallah onu biz ekeceğiz. En güzel bulgur onunmuş. Ama yine de durum buğdayından biz en sert buğdaydan geleneksel usullerle yine odun ateşinde pişirip kuruttuğumuz ve taş değirmenlerde öğüttüğümüz bulgurumuz bu da. Biraz biz bunu kepekli bıraktık. O da insan sağlığına daha faydalı diye, daha iyi diye kepeğini evet çok fazla almadan hazırladık diyeyim.
Daha iyi, daha iyi. Sindirim sistemine çok iyi. Doğru. Bunları nerede pazarlıyorsunuz? Bir toptan bir verdiğiniz bir yer var mı?
Bunları toptan verdiğimiz bir yer yok. Ya geçen yıl birkaç AVM'nin içinde bize stand açtık.
Stand açtınız.
Onlarda satış yaptık.
Hı hı.
Şimdi bir dahaki hafta içinde dikim evinde bir tane satış dükkanımız olacak. Orada satış yapıyoruz ve de web sitemizde satış yapıyoruz.
Hı hı. Anladım.
Evet.
Peki bir pazarlama sorununuz var mı?
Pazarlama sorunumuz yok diyeyim.
Yani ürettiğiniz her şeyin bir alıcısı var şu anda.
Yani ürettiğimizi bir alıcısı var. Evet, bir şekilde satıyoruz.
Güzel. Güzel.
Üretimi yetiştirmekte zorlanıyorsunuzdur.
Şu anda çok fazla fabrika değiliz biz tabii ki.
Sınırlı üretim yapıyoruz. Yani ürettiğimizi diyorum ki benim bu kadar ürünüm var, bu kadarını satıyorum. Gerisini benden talep ettikleri zaman da fabrika gibi üreten birisi değilim.
Güzel.
Biz doğal olarak doğal üretimden faydalandığımız için diyorum ki ne kadar üretiyorsak o kadar satalım.
Pahalı mısınız?
Pahalı değiliz.
Güzel.
Piyasayla aynıyız. O kadar doğal
Ne güzel. Piyasayla aynıysanız siz
Müthiş.
piyasayla aynıyız tabii ki.
müthişsiniz demektir.
İnsanların alım gücünü düşündüğümüzden dolayı maliyete içine insan gücünü de koyarak birazcık el
Güzel.
Hı hı.
emeğini koyarak öyle satış yapıyoruz.
Vallahi
Yoksa şey yapmıyoruz.
Müthiş. Müthiş.
Bir de insanların her noktada şeylerine değer veriyoruz biz. Diyorum ki işte elinize aldığınız kesemizi aman plastiğe değmesin. Ben bu ürünümü madem doğal üretiyorum, doğal olarak şişede ya da işte pamuklu bezlerde üretip öyle insanlara sunalım istiyoruz. Buna da çok değer veriyoruz. İnşallah bunlar da değer bulacağını düşünüyorum. O kadar çok gıda terörü var ki buna bir yerden dur dememiz gerekiyor diye
ya
Muratçığım ben susuyorum.
düşünüyorum.
Hakikaten susuyorum.
vallahi şu ambalajın zarafeti, özeni bile danteli yani ya gerçekten tebrik ediyorum.
Susuyorum. Dantelle şuralar.
Muhteşemsiniz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu kadar ürünü ürettikleri,
<laughs>
Ve bunların hepsini 2 yıl içinde yapıp
evet. Bir de sanıyorum bal konusu var. Onu atlamayalım ama onu lavanta bahçesinde konuşalım mı?
Evet, bir de balkonumuz var.
Çünkü oraya yakın
Tamam, olur.
tamam.
yapılıyormuş.
Tamam.
Evet. Şimdi lavanta bahçesine gidelim. Bir de orayı görelim. Orada da çok şaşıracağımıza eminim.
Tamam.
Evet, Neşe Hanım, bizi nereye getirdiniz?
Ben sizi Gökçeyurt'ta lavanta bahçemize getirdim.
Çok güzel bir görüntü var diye düşünüyorum. Kapının arkasında.
Evet, geçelim ve görelim.
Hiçbir bahçeye de böyle bir kapıdan girmemişsindir.
Bu cennet bahçesi.
Değil mi?
Buyurun efendim.
Hadi bakalım.
Buyurun. <laughs>
Oo. Taner abi.
Müthiş bir renk değil mi? Hakikaten deniz burası.
Evet, lavanta denizi.
Murat. Deniz. Çok güzel. Çok güzel. Müthiş. Müthiş.
Evet Neşe Hanım, cennet kapısından girdik. Muhteşem bir lavanta denizi.
Denizine girdik.
Değil mi?
Ankara'da deniz yok derler.
Evet.
Değil mi?
Arılar, kelebekler.
Bu bahçemiz bizim 30 dönüm. 30 dönüm geçen yıl yaptık. Bir yıllık lavantalarımız ama çok iyi baktığımız için bu sene bu görüntüyü yakaladık.
İyi bakılmış.
Seneye bu görüntü daha bir muhteşem olacak. İnsanların beğenisine daha güzel sunacağız. Bir hafta sonra biz lavantalarımızın hasatını yapacağız. Hasat yapmadan önce böyle bir çekim olması da çok bizi mutlu etti.
Ne güzel şans bizim için.
Evet, bizi de mutlu etti. İnsanların gelip burada resim çekilmesi, Ankara'nın göbeğinde böyle bir lavanta kokusu olması, daha doğrusu biz aslında bunu baştan söylememiz lazımdı. Mamak biliyorsunuz eskilerden hep çöplüğüyle anılırdı. Çöp kokusu, çöp kokusu.
Değil mi? Çok eskiden.
Şimdi artık lavanta kokusuyla İstiyoruz biz.
Çok güzel. Çok çok hoş bir ironi.
O yüzden lavanta kokusuyla karşılayalım istiyoruz Mamak'ı
Güzel.
Evet.
ilk girişte.
Kutludüğün'ün taş ocaklarından ve Mamak çöplüğünden sonra böyle bir güzellik bizi hakikaten mest etti.
Evet. Süper. Evet.
Orada arı kovanları görüyorum. Siz arıcılık ve baldan da bahsetmiştiniz.
Biz arıcılık konusunda da evet bir atılım yapmak istiyoruz. Orman Bakanlığı'ndan biz orayı lavanta ekelim diye istedik ama vermediler bize. O zaman bal ormanı statüsüne getirelim dediler. Orman Bakanlığı orayı bal ormanı statüsüne getirdiler. Biz bu sene kadınlarımıza arıcılık kursu aldırıyoruz. Arıcılık kursunu aldırdıktan sonra kendi kovanlarını yapmalarını, kendi ana arılarını yetiştirme kurslarını da verdikten sonra seneye burada lavanta balı üreteceğiz.
Merakla bekliyorum. Yani
İnşallah. <laughs>
Lavanta balı.
lavanta balı.
Evet.
Kuru, kuru kavundan sonra lavanta balı müthiş damak zevkleri.
Ve lavanta balı muhteşem olacak.
Hepsi yaratıcı.
Biz bu sene zaten arı otu falan ektirdik buraya. Akasya falan da ektiriyoruz. Arılar için mükemmel olan ürünler bunlar. Onlar da ekildikten sonra burada kaliteli bir bal alacağımıza inanıyorum.
Bal tadımına bizi davet edersiniz diye umut ediyorum.
İnşallah tabii her zaman bekleriz.
Vallahi müthişti. Ellerinize, yüreğinize sağlık.
Biz teşekkür
Çok
Bu
ediyoruz efendim.
etkilendik.
kadın kooperatifleriyle ilgili program yapmayı ben çok seviyorum.
Çok etkilendik.
Çok mutlu oluyorum. Böyle içim kıpır kıpır oluyor.
Evet. Ve yaratıcı şeyler. Ne çok şey öğrendik bugün.
Yaratıcı.
Ne çok şey
Vallahi
Çok teşekkür
öğrendik.
kadın mucizesi.
ediyoruz.
Evet.
Efendim,
Evet, kadının eli değdiği her zaman güzel.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
elinize emeğinize sağlık. Kutluyoruz. Biz Kızılcagün TV olarak ve Ankara Kulübü Derneği olarak her zaman sizin yanınızda olmak isteriz. Duyurmak istediğiniz her ne olursa veya yansıtmak istediğiniz, kamuoyuna iletmek istediğiniz ne sorunuz olursa emrinizdeyiz.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Her zaman sizin başarılarınızı da çekip duyurmayı zevkle yaparız.
Zevkle.
Vallahi.
Tekrar kutluyorum. Bize böyle bir keyifli yayın yapma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz de tanıttığınız için size çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Sesimizi duyurduğunuz için. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağlıcakla kalın inşallah.
Sağ olun. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, sevgili izleyenlerimiz, Taner abiyle bir kooperatif, bir kadın kooperatifi programı daha çektik. Biz çok keyif aldık. Umarım izlerken sizler de çok keyif almışsınızdır. Ama emin olun, buradaki odun ateşinde pişmiş ekşi mayalı kutludüğün ekmeğini yer, üzerine ravak
İre bakıyorum.
Ravak yoğurdunu.
sürer, yoğurdunu sürer ve lavanta kolonyasını koklarsanız çok daha mutlu olacaksınız. <laughs> Ulaşmaya çalışın.
Güzel.
Biz YouTube sayfamızın altında web adreslerine, telefon numaralarına ulaşabileceğiniz ve e-ticaret bağlantılarını koyuyoruz. Lütfen ilgi gösterin, pişman olmayacaksınız. İyi günler.
İyi günler. Teşekkür ederiz.